İnsanlar neşeli, sen de gel oyna Susam Sokağı'nda. Dostluk ve
Susam Sokağı, İngilizce Sesame Street'in Türkçe uygulamasıdır. 1980'lerin sonlarında, 90'ların başlarında eğitimcilerin, psikologların okul öncesi ve erken dönem okul çocukları için son derece yararlı bulduğu program. TRT'de 2 sezon yayınlanmıştır. Bir mahalle ortamında geçen programın kahramanları Muppet karakterlerinden oluşmaktaydı. Eğitici, öğretici, eğlenceliydi. Okuldan eve koşarak gelip televizyon karşısına kilitlenerek Susam Sokağı'nı izlediğim günleri hatırlıyorum. Karakterlerine baktığımızda Bertan Ernie, yani bizim bildiğimiz Edi ile Büdü en vazgeçilmez karakterlerden olmuştur. Hatta terim olarak da kullanmaz mıyız? Edi ile Büdü gibi kaldılar. Edi, daha uçarı, çocuksu hareketlerine karşılık ağır başlı, çok bilmiş tavırlarıyla da Büdü ünlüdür. Aynı zamanda Büdü güvercin sever, dama oynamaya bayılırdı. Mahallenin ortasında koskocaman sepetin içerisinde yaşayan Kırpık da yine unutulmaz karakterlerden biri olmuştur. Günümüzde de çok iyi bilinen, kurabiyelere deli gibi hasta olan kurabiye canavarını da söylemeden geçmek olmaz. Kurabiye yiyişi bir dönem çocuklarının yemek yeme şekline de dönüşmüştü. Susam Sokağı mahallesindeki gerçek kişilerden de biraz bahsedelim. Tahsin Usta, yani Alp Öyken, bir tamirci, Nihat Amca, Alpay İzbırak, kırtasiye sahibi bir mahalleli ve gül reçeline bayılır. Hakan abi, Tevfik Tolga Tecer, bir genç, genellikle gitar çalarak görürüz. Zeynep abla, yine mahallenin bir diğer genci olan Aslı Öyken Taylan. Çocukluğumuzun en renkli programlarından biri olan Susam Sokağı işte bu özelliklere sahipti. Başka bir dizi sinema tarihinde görüşmek üzere.